Merhaba arkadaşlar, kardeşlerim. Kanalımıza abone, like atmayı unutmayın dostlar. Hoş geldiniz. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. 509 aboneyiz arkadaşlar. 1000 olmak için destek olursanız çok sevinirim. O kadar emeğimiz var arkadaşlar. Abone olursanız da çok sevinirim. Herkesi bekleriz ailemize. Canlı yayınlarımız var her akşam. Bugün geç açabilirim. Belli olmaz. Belli de olabilir. Açarım arkadaşlar ama yine de bir şey olmaz. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde devam ediyoruz hızlıca. Ölmeyeceğiz, hemen devam edelim. Hemen. Hadi hadi vur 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 vur. Vurdun mu? Helal. Aldık bu maçı. Hadi bakalım. Alalım. Devam edelim hızlıca. Yükleri toplayalım. Griff'le oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır Griff'le oynamıyoruz. Hemen bir Griff'le oynamaya başladık. Güzel bir şekilde Griff. Hemen şöyle yapalım. Hemen böyle. Güzelce devam edelim. Hemen şöyle şöyle şöyle. Hızlıca. Hemen böyle yapacağız. Güzel. Hayır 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 ya. Olmadı bak ya. Olmadı. Harbiden olmadı. Güzel ama. Bir sıkıntı yok. Hadi bakalım. Devam edelim. Güzel bir şekilde. Ölmeyeceğiz de. Hadi. Vurursun. Hadi 10 canı kaldı. Hadi hadi vur vur vur. Helal. Bekle bekle. Kazandık. Win. Güzel bir win aldık. Devam edelim. Tekrara bas bas bas. 500 500 görevimiz de var. En azından görev yapmış oluruz. Haydi bakalım. Güzel bir şekilde devam edelim. Haydi bakalım. Devam edelim dostlar. Hemen devam ediyoruz. Kupamızı kasacağız. Hemen serice. Kasalım, kupa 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 kasacağız. Şimdi devam edelim. Serice devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. Serice öyle yapıyoruz. Güzel bir şekilde. Hemen böyle yapıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Ölmeyelim. Sakın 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 sakın. Hı hı. Hemen şöyle yapacağız. Şöyle yaptığımız için hemen öyle yapalım. Hemen öyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ölmeyelim. Sakın sakın sakın, uzaklaş uzaklaş. Sakın sakın ölmememiz lazım. Adam çok felaket oynuyor. Gel buraya Spike. Gel buraya Spike. Yok, gelme Spike. Gelme gelme. Gelme gelme. Colette sakın gelme bak. Colette sıkıntılısın. Hemen Colette'den kaçalım da bir. Gel buraya şimdi Colette. Gel buraya Colette. Gelme Colette. Colette gelme gelme gelme. Bir canım kaldı. Aman aman aman. Bir K canım vardı. Ölmeyeyim de. Hayır ya. Dördüncü olduk. Colette çok felaket oynuyor. Ölmemeye çalışacaksın kardeşim. Hadi destansı. Ender. Gizemli ver. Aga be, vermedi. Verseydi çok iyi olabilirdi. Yarışma bitmiş. Güzel. Yarışma bitti. Tamam, yarışma bitti. 150 pizza alacağız. Güzel. 150 pizzamızı alalım. Aldık mı? Aldık.
432. Şu an bu kostümü de alabilirim istesem, almıyorum ama. Bilmiyorum. Şu yeni karaktere bekletebilirim. Yeni karakter için. Destansı bir karakter. Çok iyi. Bunu da alabilirim. Alalım. Güzel bir şekilde. İnternetim çekmiyor. Tamam. Hazır ver dostum. Oynayalım. Devam edelim. Hemen devam ediyoruz dostlar. Güzelce devam edelim. Hemen güzelce hemen şöyle yapalım. Devam ediyoruz dostlar. Hızlıca. Ölmeyeceğiz. Hemen şöyle yapalım. Güzelce devam ediyoruz. Hızlıca. Devam ettikten sonra da güzel olacak. Hemen serice devam ediyoruz. Pizzamızı da aldık. 150 pizzamızı güzel. Devam ediyoruz. Hızlıca şöyle yapalım. Ölmeyeceğiz. Serice devam edelim. Hızlıca. Hemen şöyle şöyle şöyle. Bu arkadaşları da alacağız. Hemen serice. Hemen şöyle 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 şöyle. Hemen şöyle yapalım. Güzelce devam edelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Alacağız maçları. Güzel bir şekilde devam edelim. Serice. Haydi bakalım. Alacağız maçları. Alalım. Serice. Hadi. Hadi hadi bu maçı alacağız. Aldıktan sonra ulti attım. Nerede arkadaş? Alacağız arkadaşı. Alacağız. Alacağız arkadaşı. Serice devam edelim. <clears throat> Ölmeyeceğiz de. Devam ediyoruz. Hızlıca şöyle yapalım. Frank burada. Frank'in ölmesi lazım. Frank'in ölmesi lazım. Aga be. Frank'i alsaydık çok iyi olabilirdi. Hadi bakalım. Alacağız Frank'i. Frank'i alacağız. Frank'i almamız lazım. Çok felaket oynuyor Frank. Frank'i almamız lazım. Hadi. Frank ölmüş. Ha, Frank'i alacağız dedik. Frank ölmüş, evet. Şuradaki arkadaşı alacağız. Şu arkadaşı alalım. Çok felaket oynuyor onlar da. Grift oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz? Bugün Grift oynamak istedik. Hadi bakalım. Aga be. Almamız lazım maçı. Frank sen misin yine? Frank'i öldürmemiz lazım. Hayır ya. Almamız lazım. Hadi. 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 Alırsak çok iyi. Alırsak çok iyi arkadaşlar. Devam edelim. Alırsak çok iyi olacak. Helal. Maçı alırız, güzel. Devam edelim. Hızlıca. Hop, güzel. Güzel bir şekilde kupamızı da aldık. Güzelce devam edelim. En azından şöyle yapalım. Şunları da alalım. Şunları da alalım. Şunları da alalım. Güzel. Açtık mı açtık. Bakalım ne oldu. 25. kademeye geldim. Bunu da aldık. Güzel. Hemen şöyle yapalım. Star hediyesi sağ sol sağ sol. Çıkmadı. Aga be. Çıksaydı çok iyi olabilirdi. Güzel. Bir şey kalmadı zaten. Ne kaldı ki? 100 puan. Pizza'da bir şey kalmamış. Bunları da yapsam güzel. Hemen çift hesaplaşmaya hazır ver bakalım. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. <coughs> Devam edelim. Hemen şöyle yapalım. Devam ettikten sonra güzel bir şekilde kupamızı kasacağız arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. Güzelce devam ettikten sonra ölmeyeceğiz de serice devam edelim. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hemen şunları şöyle yapacağız. Ölmeyeceğiz de. Hadi bakalım. Hemen devam ediyoruz. Hızlıca vur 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 vur. Vurdu vurdu. Alacağız şimdi. Ölmeyeceğiz de. Serice devam edelim. Hemen böyle yapalım. Güzel. Hemen şöyle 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 ölmesi lazım arkadaşın. Şöyle yapalım. Hemen böyle yapalım. Güzel. Aldık maçı. Aldık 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 aldık. Devam ediyoruz kupamızı kasmaya. Devam ettikten sonra aman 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 çok felaket oynuyorlar. Aga be. Çok felaket vuruyorlar. Ya niye siyah ekran oluyor bilmiyorum. Kusura bakmayın. Bazı yerler siyah ekran olursa OBS yüzünden ya. Kusura bakmayın. Şimdi hadi almamız lazım maçı. Hadi bakalım. Güzel. Devam edelim. Hemen şöyle yapalım. Hadi maçı alacağız. Alacağız. Aldık. Win aldık arkadaşlar. Güzel bir şekilde winimizi de aldık. Güzel. Artık bug olmaz sanırım ya. İlk defa bug'lar oluyor. Düzelmiştir şimdi artık. Olacağını sanmıyorum. Devam edelim. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde. Devam ettikten sonra hadi devam edelim arkadaşlar. Hızlıca kupamızı kasmaya devam edeceğiz. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hızlıca devam ettikten sonra hemen böyle yapıyoruz. Güzel. Hızlıca devam edeceğiz. Kupamızı alacağız. Kupamızı alalım. Serice aldık mı? Aldık. Güzelce devam ediyoruz. Hızlıca şöyle yapacağız. Hemen bakalım. Hemen devam edelim. Hızlıca şöyle yapalım. Güzel. Devam ettikten sonra da ölmeyeceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca alalım. Aga be, almamız lazım maçı. Maçı alırsak güzel olur. Devam ediyoruz. Hızlıca devam ettikten sonra ölmeyeceğiz. Hadi bakalım, maçı alırsak da güzel olur. Haydi. Hadi bakalım maçı alalım. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hızlıca almamız lazım maçı. Hadi hadi hadi. Ölmesi lazım. Hadi vur şu takımı. Vur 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 vur. Hadi almamız lazım maçı. Alamadık. Eksi. O fena değildi. Fena değildi arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam edelim. Birazcık da tek hesaplaşmaya gireceğim. Devam ettikten sonra birazcık da tek hesaplaşma oynamak istiyorum. Hadi bakalım dostlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Efsane bir şekilde.
Kupamızı da kasalım. Bakalım Griff'le çok güzel bir şekilde kupamızda kastıktan sonra güzel olacak. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde devam edelim. Hızlıca şöyle şöyle güzelce devam ettikten sonra bayağı iyi olacak. Hemen şöyle yapacağız. Güzel. Hemen şöyle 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 ölmesi lazım dostumuzun. Hemen şöyle şöyle almamız lazım. Hayır hayır, sıkıştım. Kesinlikle sıkıştık. Almamız lazım. Kaç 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 kaç. Canımız dolsun da bir arkadaşlar. Ölmeyelim. Güzelce alacağız bu arkadaşı. Almamız lazım. Kaç kaç kaç. Canımızı alırsak onun canını da alacağız arkadaşlar. Hop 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 hop. Kaçıyor. Ultiyi atsak ah be, dördüncü olduk. Fena değil. Bir el atayım dedim. Güzel. Güzel oldu arkadaşlar. Güzelce devam edelim. Hızlıca şöyle yapıyoruz. Güzel. 200 daha aldık. Güzel. Devam ediyoruz. Efsane oldu. Hazır ver bakalım. Devam edelim dostlar. Hadi hazır ver dostum. Güzel bir şekilde devam ettikten sonra güzel. Güzel bir şekilde devam edelim. Hemen şöyle yapalım. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Devam ettikten sonra da güzel olacak dostlar. Güzelce devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca böyle yaptıktan sonra şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızlıca yaptık mı? Yaptık. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hadi hadi, ölmedi. Ölseydi güzel olabilirdi. Ölmedik. Aga be. Hemen devam ettikten sonra güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hızlıca şöyle yapacağız. Hadi. Hadi almamız lazım. Devam ediyoruz. Hızlıca şöyle yapalım. Güzel. Öldü mü öldü arkadaşlar. Hızlıca şöyle şöyle ultimizi de atalım. Kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Ölmememiz lazım. Şu sandığı da kırmamız lazım hızlıca. Sandığı kıralım. Kırdık mı? Kırdık. Güzel. Öldü mü öldü. Güzel bir şekilde Griff'te oynayacağız arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Hemen şöyle yapalım. Griff'imizi oynayalım. Güzel bir şekilde devam edelim. Hızlıca hadi. Hadi Griff ölmesi lazım. Griff'in değilim. Şu arkadaşın ölmesi lazım. Öl hadi aga be. Almamız lazım maçı. Güzel olabilir. Devam ediyoruz. Efsane bir şekilde. Hadi bakalım arkadaşlar. Alacağız maçı. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Helal. Maçı alırsak güzel olabilir. Hadi bakalım. Alacağız maçı. Devam edelim. Hızlıca şöyle yapalım. Aldık mı aldık. 6000 canımız var. Güzel bir şekilde alacağız. Devam edelim. Hızlıca devam ettikten sonra da güzel olacak. Haydi bakalım. Aldıktan sonra da güzel olur. Serice devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. Devam edeceğiz hızlıca. Ölmesi lazım. Hadi bakalım. Devam edelim. Hadi gel bakalım. Gel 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 kardeşim. Hı hı.
Hadi bakalım. Almamız lazım. Vurdum. Birinci olduk. Kesin birinci olduk arkadaşlar. İkinci mi? İlk ben vurdum ama. Niye saymıyorsun? Hadi. Sizin için arkadaşlar. Sizin için. Hadi. Çıkmadı be. Çıksaydı güzel olabilirdi. Hop. Hadi şuradan da 500 puan gelsin. Hop. Güzel. Güzel. 500 puan daha geldi. Arkadaşlar güzel bir şekilde devam ediyoruz. 2 dakika kalmış. Devam edelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Güzel bir şekilde devam ettikten sonra kupamızı kasalım. Kasarak devam edeceğiz. Hemen şöyle yapacağız. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Hızlıca şöyle yapacağız. Güzelce. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde devam edelim. Hemen devam ettikten sonra güzel olacak. Ölmeyeceğiz. Hadi hadi almamız lazım. Hadi. Hadi almamız lazım. Hadi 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 hadi. Vur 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 vur. Öldü. Öldü arkadaş. Öldükten sonra da devam ediyoruz. Öldü. Arkadaş öldü mü? Öldü. Hemen şöyle yapıyoruz. Güzel bir şekilde devam edelim. Ölmememiz lazım. Devam ettikten sonra da hemen böyle yapacağız. Kupamızı kasalım da. Arkadaş orada. Arkadaş oldu. Arkadaşı öldürmemiz lazım. Gel buraya bakalım. Mortis çık. Gel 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 Mortis. Mortis gel buraya. Geldi. Öldü Mortis. Orada bir Joker diye birisi var. O da öldü. O mor olan. Hadi bakalım. Win'imizi aldık. Güzel. Güzel bir şekilde kupamızı kasıyoruz. Efsane. Aldık görevleri de güzel. 1000 1000 1000. Güzel bir şekilde alıyoruz. 1000 daha. Hop. Güzel. Hemen 100 puan daha alıyoruz. Hop. 200. 160. Bir şey kalmadı. Güzel. Devam edelim. Yarışma biletine başla deyince ne oluyor? Ha. 5 biletimizi daha aldık. Güzel. Fırlandı. Ne zaman geliyormuş Mega Kumbara? 2 gün sonra geliyormuş. Arkadaşlar kulüptekileri söylüyorum arkadaşlar. 2 gün sonra Mega Kumbara kasmak zorunlu. Haberiniz olsun. Etkinlik gelecek. Mega Kumbara kassın herkes. Haberiniz olsun. Güzel bir şekilde. Üye diye bir arkadaşımız gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Sana üye verelim. Hop. Transfer ettik. Hoş geldin kardeşim. Güzel. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hızlıca devam edelim. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Kanalımıza hala %90'ınız abone değil. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.